on beş Mart iki bin yirmi üç Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vatandaşlık yasası konusunda hükümetin sağ kanadı F D P sorun çıkarmaya başladı. Ocak ayında yeni bir yasa tasarısı hazırlanmıştı. Ancak hala parlamentoya ne zaman geleceği belli değil. Mevcut durumda vatandaşlığa geçiş için en az sekiz yıl Almanya'da yaşamış olmak gerekiyor. Yeni yasa bu süreyi beş yıla indirecek. Hatta üst düzey entegrasyon gösterenler üç yılda vatandaş olabilecek. altmış yedi yaşından büyüklerin yazılı sınava girmelerine gerek olmayacak. Bu kişiler sözlü olarak kendilerini Almanca ifade edebilirlerse yeterli sayılacak. Ve çifte vatandaşlık aslında zaten var ama herkese yok. Belli ülkelere var, belli ülkelere yok. Örneğin Türk vatandaşlarına yok. Bu konuda da reform yapılacak ve çifte vatandaşlık mümkün olacak. Yasa tasarısı bu şekilde hazırlandı. Koalisyon sözleşmesinde de zaten bunlar yazıyordu. Hatta ve hatta F D P'nin seçim programında da çifte vatandaşlık ve vatandaşlığa geçişin kolaylaştırılması, hızlandırılması var. Ama ne olduysa son haftalarda itirazlar yükselmeye başladı. Partinin iç politika uzmanları bir yazı yayımladılar. Burada Alman vatandaşı olan kişi çifte vatandaş olabilsin ama torunu tercih yapmak zorunda kalsın deniyor. Bugüne kadar böyle bir şey gündemde değildi. O zaman üçüncü kuşak çifte vatandaş olamaz demek. F D P altmış yedi yaş üstündeki herkese sınavsız vatandaşlığa da karşı çıkıyor. Sanırım bu kişilerin çoğunun sol partilere oy vermesinden endişe ediyorlar. Sadece bunda değil, göç yasası konusunda da anlaşmazlıklar var. F D P son dakikada sorun çıkarmaya başladı. Milyonlarca insan bu yasayı bekliyor. Bakalım şimdi ne olacak? Bana göre uzlaşma adı altında çok az kişinin yararlanabileceği bir çifte vatandaşlık düzenlemesi çıkabilir. Ana muhalefetteki C D U C S U Birlik Partileri ise yasa bu haliyle çıkarsa Alman vatandaşlığı değersizleşir diyorlar. Alman vatandaşlığını ne değersizleştiriyor biliyor musunuz? Irkçılar, faşistler, aşırı sağcılar, kendini vatansever zanneden ama bu ülkeye en büyük kötülüğü yapanlar, N S U dosyalarının gizli kalması için oy verenler, karakolda göçmenleri döven polisler, evlerinden Hitler fotoğrafı çıkan askerler, yabancı diye çocuklara düşük not verenler, onları isimlerinden dolayı işe almak, iş yerinde yükseltmek istemeyenler. Bu faşist düşünce yapısı Almanya'nın önünü kesiyor. Dünyaya açık olan ülkeler hızla göçmen alıyor, ilerliyor. Almanya geriliyor. Almanlığı, Alman vatandaşlığını değersizleştiren bu ırkçı, faşist, sağcı anlayış. Alman ordusu da alarm veriyor. Meclis raporunda ordunun durumunun içler acısı olduğu belirtildi. Birçok kışlada temiz tuvalet ve duş bile yok denildi. Orduya yüz milyar avro ek bütçe ayrılmıştı bu sene. Bu paranın bir senti bile askerlere ulaşmamış rapora göre. Amerika'da üç büyük bankanın iflası finans krizi endişesine neden oldu. Alman bankalarının hisse senetleri de düştü. Ancak Başbakan Scholz kimse endişelenmesin, piyasalar kontrol altında dedi. Geçen hafta da kimse endişelenmesin, ordumuz çok güçlü demişti. Şimdi de bankalarımız çok güçlü diyor. Banka iflası çok basit iki kelime ama Birçok faktör var. Bankacılar var. Onları da düşünmek lazım. Orada birçok emekçi çalışıyor. Onların haklarının teslim edilmesi lazım. Hükümet bankada parası olanlara garanti veriyor. Ama banka batarsa çalışanlara aynı garantiyi vermiyor. Bu konuda da adım atılması gerekir. Öğrencilere iki yüz avro ısınma yardımı vereceklerdi. Başvuru bugün başladı. Yaza kadar anca ödenir ısınma yardımı. Bir de enflasyon var. Geçen sene iki yüze çok daha fazla şey alabiliyordunuz. Her şeye sürekli zam geliyor. Uzun zaman gitmediğiniz bir yere giderseniz ne kadar zam geldiğini daha iyi fark ediyorsunuz. Çocukların büyüdüğünü fark etmez ya insan aynı evin içindeyse. Benim yeğenlerim var. İzmir'e gidince onları görüyorum, çok şaşırıyorum. Ne kadar büyümüşler diyorum. Ama bizimkiler için hiçbir şey değişmemiş oluyor. Onlar fark etmiyor. Bu hızlı yemek restoranlarına, fast food zincirlerine pek gitmem. Geçen hadi bir gideyim dedim. En son gittiğimde altı altı buçuk civarındaydı bir menü, on avroya çıkmış. Vatandaş bunları nasıl ödeyecek? Galeria Kaufhof yüz yirmi dokuz mağazasından elli iki tanesini kapatma kararı aldı. beş bine yakın kişi işini kaybedecek. Buna da karşıyız. Hadi bitti diyor patron. Kenarda milyarları bile olsa ona hiçbir şey olmuyor. Ama bu insanlar güvenip, işe güvenip kredi çektiler. Şimdi ne olacak? Bir yaştan sonra iş bulmak zaten zor ama kimsenin umurunda da değil. Fransa'da komisyon emeklilik yaşının altmış ikiden altmış dörde çıkarılmasını onayladı. Tasarı bu hafta mecliste oylanacak ve yürürlüğe girecek. Halkın üçte ikisi düzenlemeye karşı çıkıyor. Bu yüzden grevler sürüyor. Paris'te haftalardır çöpler toplanmadı. Şehirde hamam böcekleri ve fareler cirit atıyor. Viyana'da polis kiliselere olası saldırılara karşı önlem aldı. Viyana polisi Twitter'dan şehirde İslamcı saldırı riski olduğunu duyurdu. Bir Müslüman saldırı yaptığında İslamcı saldırı deniyor veya böyle bir ihbar geldiğinde. Ama Hamburg saldırısını aşırı dinci bir Hristiyan yapmıştı. Şeytanla ilgili kitabı bile var. Tek bir gazetede Hristiyancı terör diye yazmadı. Yazmaması da doğru ama bir gruba ait tek kişinin yaptığı işin sorumluluğunu tüm gruba yıkamazsınız. Aynı anlayışı Müslümanlar için de göstermeli yetkililer. Amsterdam'da bir kafeye bir araba girdi. Polis aracın kasten kafeye daldığını düşünüyor. Sebebi belli değil diyor. İşte bunu yapan bir yabancı olsaydı sebebi otomatik olarak belli olmuş olacaktı. Belçika'da bir kadın on iki yaşındaki oğluna tokat attığı gerekçesiyle dört ay hapis cezasına çarptırıldı. Oğlu ona şişe fırlatmış, o da tokat atmış. Ağır bir ceza almış çünkü mahkemede hiçbir pişmanlık hissi göstermediği belirtiliyor. Bu yüzden hapse girmesi gerekecek. Ne olursa olsun kimse kimseye şiddet uygulayamaz. Azı çoğu olmaz. Birinin içinde şiddet ya vardır ya yoktur. Ama biz anne babalardan öyle gördük ama o yanlıştı. Şimdi o anne babalar aynı şeyi yapsalar müebbet yerler. Yanlışı tekrar etmeye gerek yok.
İsviçre'de yenilenebilir enerjilere öncelik verilecek. Konsey bu yüzden yeni binalarda güneş panelini zorunlu yapmaya hazırlanıyor. Sol Parti ve Yeşiller tasarıyı destekliyor. Sağ partilerse masraf olur diye karşı çıkıyor. İngiltere'de ise son yılların en büyük grev dalgası var. Bugün dört yüz bin kamu emekçisi grevdeydi. on senedir böyle büyük bir grev görülmemişti. Londra metrosu çalışmadı. Öğretmenler greve yarın da devam edecek. Yüksek Seçim Kurulu Türkiye'nin seçim takvimini açıkladı. Türkiye'deki seçimler on dört Mayıs Pazar günü yapılacak. Bizi ilgilendiren yurt dışındaki oy verme işlemleri ise yirmi yedi Nisan Perşembe günü başlayacak. dokuz Mayıs Salı günü bitecek. Sonra bu oylar uçaklarla Türkiye'ye götürülecek ve seçim akşamı orada sayım yapılacak. Oy verebilmek için Türk vatandaşı olmanız gerekiyor. Çifte vatandaş da olur ama sadece mavi kartla oy verilemiyor. Türk vatandaşı veya çifte vatandaş olmak lazım. Adres kaydınız neredeyse orada oy verebiliyorsunuz. Yıllardır yurt dışında yaşıyor olsanız bile adresiniz Türkiye'de görülebilir. Noterde bir işlem yapmışsınızdır, habersiz alınmıştır, böyle olabilir. Bu durumda G S S borcu da çıkar. Normalde yurt dışına taşındığınızda yirmi gün içinde adres beyanını yapmanız lazım. Aksi takdirde ceza kesmeleri gerekir. Adresiniz nerede? Bunu E-Devlet'ten kontrol edebilirsiniz. E-Devlet şifreniz yoksa konsolosluktan alabilirsiniz. Orada arama kutusuna adres yazınca iki seçenek çıkıyor. Sokağa, ev numarasına kadar adresiniz görülüyor. yirmi Mart pazartesiye kadar bunu yaparsanız listelerde adınız, adresiniz sorunsuz çıkar. Konsolosluklar normalde hafta sonu kapalı ama bu hafta sonu çalışacaklar çünkü birçoğu açıklama yaptı. Onu da mutlaka bulunduğunuz bölgedeki konsolosluk çalışıyor mu diye kontrol edip hafta sonu ona göre gidebilirsiniz. Randevu almaya gerek yok. Doğrudan gidip adres beyanı yapacağım diyebilirsiniz. Tabii önce E-Devlet'ten adresinize bakın. Eğer Türkiye görünüyorsa bunu yapın. Birçoğu zaten yurt dışı. Yurt dışıysa gümrük kapılarında da oy verebilirsiniz. Ben genelde gümrükte kullanıyorum çünkü konsolosluklarda çok sıra oluyor. Kesin listeler Yüksek Seçim Kurulu tarafından önümüzdeki hafta açıklanacak. Adresiniz Türkiye görünüyor ama yirmi Mart pazartesiye kadar adres beyanı yapamadıysanız bu listelerde iki Nisan'a kadar hala değişiklik şansı olacak. Hatta sonra bir de ikinci itiraz süresi var ama o zaman çok sıkışıyor. Son güne bırakmamakta, bir an evvel yapmakta fayda var. Veya adres beyanı yaptınız ama yine de Y S K sitesinden haftaya bakın çünkü hata olabilir. Yani bugün E-Devlet'ten haftaya da Y S K nokta gov nokta T R'den bakıp seçmen listesinde var mısınız yok musunuz? Bakın ona göre beyan edin. Bu bilgiyi maalesef kurumlarımız doğru dürüst veremedi. on yedi Mart dediler, yanlış bir tarihti. Kurumlar bile yanlış tarih açıkladı. Y S K sitesinden bakın dedi ama seçim dönemi dışında sorgulama yapılamıyordu. Sonra da kimse kusura bakmayın bile demiyor. Çok enteresan.
Bu arada partilerin ellerinde seçmen kütükleri zaten var. Parti temsilcileri kim nerede seçmen görebiliyorlar. Geçen seçimlerde adresleri görebiliyorlardı. Bu da sıkıntılı bir durum. Muhtemelen yine görebilecekler. Gizli çifte vatandaşlıklar konusunda Avusturya'da büyük sorunlar yaşandı, yaşanıyor. Almanya'da henüz bir inceleme yapılmadı ama isterlerse bugün başlatırlar. Ayrıca Türkiye'de partilere veriyorsunuz bu bilgileri ama Avrupa'da parti olarak örgütlenmek yasak. Dernekler üstünden çalışıyor partiler. Siz milyonlarca Türk vatandaşının bilgisini derneklere dolaylı olarak vermiş oluyorsunuz. Bu da bazı sorunlara neden olabilecek bir durum. Yurt dışında üç milyonun üstünde Türk seçmen var. Bunun yarısı Almanya'da. Seçime katılım oranı Türkiye ortalamasının altında kalıyor. Bazı bölgelerde konsolosluklar çok uzak. Saatlerce yol gitmeniz gerekiyor. Gidince de bazen orada saatlerce bekliyorsunuz ama yine de oy vermek bir vatandaşlık görevidir. Yurt dışı seçim bölgesi olsaydı keşke daha iyi olurdu. Kime oy verdiğimizi görürdük. Bu da olmadı maalesef. Herkes menüden alakart seçiyor. Avrupa'daki Türklere tabildot. Ankara'dakiler ne derse o oluyor. Biri geliyor, diyorlar ki bu temsil ediyor sizi ama burada onu kimse tanımıyor. Dolayısıyla çok fazla etmemiş oluyor. Milletvekili seçimlerinde böyle pek etkimiz yok. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Türkiye'deki bir oy neyse yurt dışındaki bir oy aynı değerde. Dolayısıyla üç milyon seçmen seçimlerin sonucunu belirleyebilecek güçtedir. Ben mesela hem Türk hem Alman vatandaşıyım. Her iki ülkenin seçimlerinde de oy veriyorum. Size de kendinize en yakın gelen adaya mutlaka oy vermenizi tavsiye ederim. Bir de bize siz yurt dışında bir eliniz yağda bir eliniz balda oy vermeyin diyenler var. Onlara da şöyle söylemek lazım. Şunu net olarak ifade edebiliriz. Yurt dışında yaşayan ortalama bir insan, Türkiye'de yaşayan ortalama bir insandan Türkiye'ye çok daha fazla fayda sağlayabiliyor. Para gönderiyor, tatile gidiyor, ev yaptırıyor, ticaret yapıyor, esnafa katkıda bulunuyor. Burada ülkesini tanıtıyor, turist getiriyor. Bizim de Türkiye'den çözülebilecek bir sürü sorunumuz var. İşte bunlar nedir? Uçak biletlerinin çok pahalı olması, Sıla yolunda çekilen onlarca saatlik çile, konsolosluklardaki hizmetlerin iyileştirilmesi, araba götürme, pasaport, kimlik vesaire, bunların hepsi buradan değil Türkiye'den çözülebilecek sorunlar ve bu yüzden bizim de oy vermeye hakkımız var. Vergi veriyoruz, oy da verebilmeliyiz. Bir sürü ülke bunu yapıyor. Kimse yurt dışındaki bir Fransız'a sen niye Fransa seçimlerinde oy veriyorsun demiyor ama bize diyorlar. Canları sağ olsun. Bir de sevgili dostlar, seçim döneminde kalp kırmamaya dikkat edersek iyi olur. Siyaset için eşinizle, dostunuzla, kardeşinizle, arkadaşınızla kavga etmeyin değmez. Allah korusun yarın öbür gün size bir şey olsa sizin yardımınıza yine bu kavga ettiğiniz yakınlarınız koşacak. Ankara'dakiler Gelmeyecekler. Bunu hiç unutmayın. Hep söylüyorum. Millet İttifakı, Cumhur İttifakı, Emek ve Özgürlük İttifakı, Ata İttifakı var. Diğer adaylar var. Hangisine oy verirseniz verin. Aynı anda Gurbet İttifakı mensubu olduğunuzu unutmayın. Geçen seçimden önce ne olaylar çıktı burada. Uçaklar geldi, havada dolaştı. İnmesine izin vermediler filan. Kavgalar çıktı. Sonra herkes özel uçağına bindi. Ankara'ya gitti. Biz burada geride kalan sorunlarla baş başa kaldık. Biz hep birilerinin gelip bizi kurtarmasını bekliyoruz. Tıpkı kuşların Simurg'u, kuşların hükümdarını bekledikleri gibi. Zümrüdü Anka, Simurg, bilgi ağacının dallarında yaşayan, yanarak kül olduktan sonra küllerinden doğan bir ölümsüz kuştu. Sürekli beklenir dururdu ama gelmezdi. Çünkü yuvası Kaf Dağı'nın zirvesindeydi. Bir gün kuşlar artık biz kurtarıcımızı beklemekten yorulduk. Gidip yanına onu bulalım getirelim demişler. Ama Kaf Dağı'na gitmek için yedi ayrı vadiyi uçup geçmek gerek. Yola çıkmışlar. Bazıları daha en başta sıkılmış dönmüş. Her vadide bazısı yuvasını özlemiş, bazısı eşini, arkadaşını, bazısı kafesindeki rahatını. Kartal gibi olanlar da geride kalan güçlerini, krallıklarını özlemişler, dönmüşler. Kalanlar yara bere içinde Kaf Dağı'nın zirvesine varınca bir de bakmışlar ki orada Simurg falan yok. Yalnızca vadileri geçmeyi başarıp buraya kadar gelebilen otuz kuş var. Efsanenin sırrı o anda çözülmüş. Farsça Si otuz, Murg kuş demekmiş. Simurg otuz kuş anlamına gelirmiş. Bunlar bilgeliğe giden yolda her türlü zahmeti göze alıp uçmaya devam edenlermiş. Kuşların hükümdarı Simurg aslında kuşların içindeymiş. Bilgelik de Kaf Dağı'nda değil, insanın kendi içindeki yolculukmuş. Ama bu vadileri aşmayı başaranlar küllerinden yeniden doğuyor ve dünyevi her şey, mal, mülk, makam, mevki, hırs yok olup gidiyor, bilgelikse ölümsüz. O gün bugündür dünyadaki kuşların, böceklerin, insanların bazıları rahatları bozulmasın diye kafeslerinde yaşamaya, kurtarıcı beklemeye devam ederken bazıları da bu boş heveslerden, hırslardan, kavgalardan sıkılmış, artık kurtarıcı beklemek yerine gökyüzüne uçmaya başlamış. Ahmet Haşim, altın kulelerden yine kuşlar diyor. Tekrarını ömrün eder ilan. Kuşlar mıdır onlar ki her akşam alemlerimizden sefer eyler. Akşam, yine akşam, yine akşam. Bir sırma kemerdir suya baksam. Akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam. Hoşça kalın.